O gün çok güzeldi. Her şey çok güzeldi. Bu benim için hiç kolay değil Necip. Bunu bilmeni isterim. Çok gençim. En azından konuşabiliyor olsaydın ya da ellerini kullanabiliyor olsaydın belki deneyebilirdim. Gerçekten.
Saçlarınızın rengi 6.36 mı?
Ay yok. 7-1 küllü kumral. Tavsiye ediyorum, saçları hiç yıpratmıyor.
Saçlarını boyatmışsın.
Evet, yakışmış mı?
Yakışmaz mı?
Yettin be sen artık. Yettin!
Ya ne yapıyorsun? Ben seni hala seviyorum. Ve eminim ki sen de beni seviyorsun. Dolayısıyla ben de buralara kadar geldim. Seni affettim canım.
Benim eve yakın bir yerde bir dükkan buldum. Orayı tamir edeceğim, adama çevireceğim. Sonra doğal sabuncu dükkanı açacağım. Vallahi lan.
Kendi pisliğinde de geber inşallah. Köpek!
Kolet 66 46 koyu kızıl.